Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere telefonda kullanmış olduğunuz YouTube hesabınızı televizyona nasıl açıyoruz ondan bahsedeceğim. Bakın ben zaten biraz önce açtım ama yine de sizlere anlatayım. Öncelikle YouTube hesabını açıyorum televizyonda. Daha sonra burada bakın hesap ekle var. Hemen ona tıkladım. Bakın burada birkaç yolu var bunun. Bir tanesi telefonunuzun kamerasını açarak kodu tarayarak telefonda kullanmış olduğunuz YouTube kanalını, hesabınızı direkt televizyonunuza yansıtabilirsiniz. Veya buradan bakın direkt sayfaya atacak sizi. Kullanıcı adı ve şifreyi yazarak yazabilirsiniz manuel olarak. Ya da hemen diğer seçenekten de bahsedeyim. Burada YouTube mobil hesabınızı açtığınız zaman telefonda televizyonunuz otomatik olarak cihazı tanıyor ve sizinle bağlantı kuruyor. Bu sayede telefonunuzun YouTube hesabını direkt televizyonuza yansıtmış oluyorsunuz. Evet, anlatacaklarımız bu şekilde.